Merhaba arkadaşlar, ben Cihan Çaylan, Remax Modern Gayrimenkul Danışmanı. Arkadaşlar, Sayın Bakan Nebati e, kredi kampanyasının koşullarını açıkladı. Şimdi onlarla ilgili notlarımı aldım. Burada yapacağım açıklamalar üçüncü bölge kategorisinde olan sadece e, Samsun için geçerli olacaktır. Eğer sizin ilinizde üçüncü bölge kategorisinde ise e, aynı koşullar geçerlidir. Birincisi, bu kampanya sadece ve sadece sıfır evler için geçerli. İkincisi, üçüncü bölgede olduğumuz için oturma, bir yıl oturma şartından bahsetmişti. O Samsun için geçerli değil. Aldığınız evleri beş yıl boyunca satamayacaksınız. on beş yıla kadar, on beş yıl isterseniz kullanabilirsiniz. E, kredi kampanyasından faydalanabilirsiniz. Bu kampanyada peşinatınız yüzde on olacak. Burayla ilgili biraz şerh düşmek istiyorum. Müteahhit firmalardan faturalandırma problemi olduğu için maalesef yüzde doksanına kredi çekebilirim düşüncesiyle e, kredi kampanyasından faydalanmanız mümkün değil. Bunu özellikle söylüyorum. Müteahhit firmalar sadece fatura kesebildikleri kadar kısmına e, kredi kullandırabiliyorlar. Onun haricinde özel anlaşmalar yaptıysa kendi bankalarında belki orada biraz daha farklı bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Samsun için söylüyorum, iki milyona kadar kredi kullanabilirsiniz. sıfır altmış dokuzdan başlayan oranlarla diyor. Burada ara kademeler mevcut olacağını anlıyoruz. Neye göre değişecek? Muhtemelen daha sonradan bankalara gönderilecek yazılarla, resmi belgelerle ortaya çıkacaktır ama ben tahminimi söylemek istiyorum. Özellikle altını belirtiyorum, çiziyorum. Tahminim iki milyona kadar kullanılacak kredilerde kredi miktarı ne kadar az ise uygulanacak faiz oranı da o kadar az olacaktır. Yani iki milyon kullanacaksanız sıfır altmış dokuz olmayacak. Kademeler koyacaklar. Örnek veriyorum, beş yüz bin liraya kadar sıfır altmış dokuz, beş yüz bin liradan sonra işte bir milyona kadar sıfır yetmiş dokuz gibi gibi belli kademeler olacağını tahmin ediyorum. İlk üç yıl evinizin gelir durumuna göre taksitlerinizin bir kısmını Hazine ve Maliye Bakanlığı karşılayacak ama bunu kredinin geriye kalan kısmında geri ödeyeceksiniz. Örnek veriyorum, bir milyon kredi kullandınız, aylık taksitleriniz on yedi bin lira. Siz bunun on bin lirasını ödüyorsunuz, yedi bin lirasını devletten alıyorsunuz.
İlk üç yıl on bin öderken ödenmeyen yedi bin liraların aylık taksitleri geriye kalan on yıl kullandığınızda yedi yılda geri iade edilecek. Bankaya ödenecek veya Hazine Maliye Bakanlığı'na ödenecek. Oradaki e, çalışma şartları nasıl planlandıysa. Bu kredi kampanyası dediğim gibi sıfır daireler için geçerli, ikinci el konutlar için geçerli değil. Orada sıfır konut şerhini de şöyle düzeltelim. Ee, binada hiç oturulmamış olması oranın sıfır olduğu anlamına gelmez. Müteahhit firmadan satış görmemiş olması gerekiyor arkadaşlar. Satış görmeyecek, hiç tapu devri görmeyecek. Dairede hiç oturulmamış olması önemli değildir. Müteahhit tarafından satılıyor olmak zorunda. üç e, farklı kredi durumu söz konusu. Birincisi bitmiş olan projelerden, burada eksperin belirlediği değer üzerinden müteahhitin kullandırabildiği kadar kredi kullanabilirsiniz. İkincisi yarım projeler, yani şu an inşaatı devam ediyor. Kabası bitti, dış cephesi bitti, bazı eksiklikleri var. İşte içindeki dolapları, parkeleri, bazı şeyleri yapılmaya devam ediyor. Teslim süresine bir yıl var. Buraya da eksperin belirlediği oran, bankanın şartları geçerli dedi Sayın Bakan. O çerçevede kredi kullanabilirsiniz. Ve üçüncüsü de topraktan satış, daha ortada herhangi bir inşaat başlamamış, temel dahi atılmamış. E, proje üzerinden satışlar gerçekleşiyor. Burada da kredi kullanabilirsiniz. Ancak burada yine bankanın e, müteahhit firmayla yaptığı çalışmalar neticesinde biraz daha güvenilebilirlik durumu dikkate alınarak kredi verilecek arkadaşlar. Üçüncü kısmının ben çok fazla Samsun için kullanılabileceğini düşünmüyorum. Birinci ve ikinci kısım için geçerli. E, ikinci kısımda iskan olmadan proje devam ediyorken dairenizi alacaksınız, kredinizi kullanacaksınız. Bir diğerinde de arkadaşlar tamamlanmış projeden daire alacaksınız. Bu videoyu hemen yüklüyorum. Hem YouTube'dan hem Instagram'dan izleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim. Son olarak şunu da söyleyeyim. Kredi kampanyasının e, sonrasında fiyat artışları yapanlar takibe alındığını söyledi. Mayıs ayından itibaren yeni sistemle sahibinden gibi tüm platformlardaki ilanlar takip ediliyor. Özellikle müteahhit firmaların fiyat artışları cezai müeyyideye sebep olabilir. Dikkatli olun.